Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler birlikte Samet var yanımız. Samet nereye gittin lan? Hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet.
Yanımda Medine var, Ecrin var, Samet var.
Bak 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 bak. Bak Ecrin'in ölüşüne.
Oğlum bir dur, videoya giriş yapıyoruz amık.
Ecrin'in ölüşüne.
Arkadaşlar dünyanın en kalitesiz videosu. Doğru mu Samet?
Evet. F1.
Uy. Oy ölüş.
Pardon, FPS 1. Yat aşağı. Oha lan Medine. Oha. Lan. Oha. Lan. İnşa. İnşa. Hemen bir iki dakika aldım.
Yavaşlatıp çekersin artık.
Bu arada yanımızda Apple da var.
Hayır, direkt çekeceğim.
Bizi hayattan solduran Apple biliyorsunuz.
Solduran.
Solduran.
Hayattan sonra.
Medine ifşa çekildi.
Evet evet.
Lan Mizgin gelmiş, hoş geldin.
Efendim oğlum. <laughs> Ne var or?
Abi yok.
Mieli. Mirali. Ecrin.
Hay siz.
Gene.
Samet.
Mizgin. Mizgin.
Mirali. Samet.
Gel. Yeme lan.
Samet. Samet.
Ne var?
Ya oğlum.
Samet.
Hadi.
Sasuke de varmış lan yani.
Samet.
Ne?
Sasuke.
La bir sus sen.
Ya.
Sasuke.
Oo, burada.
Sasuke.
Lan bende şey vardı yanım.
Samet.
Ha şu.
Mirali.
Ya amına koyayım, sus.
Ecrin. Mizgin. Niloş.
Kusuyor abi ya bu.
Suskun. 31.
Bu arada Samet senin sesin videoya gidecek.
Yarra.
Şu an ne düşünüyorsun?
Amcık. Teto. Orospu çocuğu.
Oğlum. Oğlum sen benim içine girerse gitsin yani, umurumda değil.
Roblox, Roblox'a da Roblox orospu çocuğu.
Arkadan biri geliyor. Arkadan biri geliyor. Dikkatli olmamız lazım.
Arkadaşlar bu arada katil orospu çocuğu.
<laughs> Lan.
Kim bu arada?
Aha, silah elinde. Eko'nun elinde.
Samet.
Eko, Beko.
Samet. Samet.
Samet Murder kaçın.
Samet.
Ama vurmayacağım.
Samet.
Kesmeyeceğim, kesmeyeceğim.
Kesme beni.
Eko.
Aa, aa, aa.
Sen
Eko vurarsan Eko.
Gel buraya gel.
Miray. Beni kesme. Beni kesme.
Arkadaşlar ben altın topluyorum. Kimsenin kozuma almıyorum.
Beni kesme.
Yapıl nerede? Yapıl.
Beni kesme.
Allah.
Dikkatli gezmemiz lazım.
Beni kesme.
Sen susarsan. Arkadaşlar dünyanın dediğim gibi en kaliteli erkişler.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Dünyanın en kaliteli videosu.
Erkekler.
oğlum bilmiyorum.
Nerede? Bot ya.
Pokiyen Samet neredesin? Sağlıkla yaşa
Oğlum çıkacağım.
Çok yaşayacağım, köpeği ol.
Medine Hanım. Bu arada Medine bu erkek aslında, kertenkele.
Ege'nin dediği doğru çıktı, erkek çıktı.
Sevgili istiyorum.
Abi
Kız istiyorum.
Medine cinsiyet değiştirmiş, Medine erkek olmuş.
Kız istiyorum.
Ya.
Of bebeğime bak. Of of elimi uzatıyorum. Ay şaka vur lan.
Ne boş yapıyorsun amına koyayım.
Bana bak bana bak. <laughs> Eliyle bak böyle tutuyorsun. Duvardan kesildi.
Ya bot ya.
Aa, çok cringe. Aa.
Boynunu sikerim oğlum sen.
Aa.
Boynunu sikerim.
Videoda dövülmüyor.
Oğlum bana bak oğlum.
Aa.
Abini iyi dinle.
<laughs> Abi.
İyi abini iyi dinle oğlum. Seni sikerim oğlum bana bak. Bana bak lan.
Abi sen
Bana bak oğlum.
Arkadaşlar yardım edin.
kime engelledin?
Ne 100 kişi engelli falan.
Seni ellerimle sikerim. Seni ellerimle sikerim.
Gel.
Sasuke'de de
YT adın ne?
Benim ağzıma bozma yarrak.
Dedem.
Sizin hepinizi burada
Doven Mobile.
profil alacağım.
sikerim.
Doven Mobile.
Hepinizin amına koyarım.
Anladım.
Hepinizin anasını satarım.
Doven Mobile. Bana abone olun arkadaşlar. 1.66K abonem var. Abone olan yok ya.
Duygu sömürüsü.
Hepsini engelleyeceğim.
Tamam şaka vallahi.
Arkadaşlar. Samet benim kanalımın reklamını yapar mısın? Neredesin?
Evet arkadaşlar, abone olabilirsiniz. Reklam hadi. <laughs>
Gel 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 ağzıma konuş. Gel ağzıma konuş.
<laughs> Gel götüme konuş.
Neredesin? <laughs>
Oğlum gel buraya.
Nerede?
Ağzıma konuş.
Nerede? O, dışarıda mısın?
Kız buraya gel.
Oğlum.
Aa iskelet.
Kız bana bak lan.
Oğlum gelme.
Seni bağlı bağlı sikerim.
Neredesin Samoş?
Bana bak karı, seni sikerim. Seni sikerim.
Heh.
Aa gel gel gel.
Sok ağzını.
Uf.
Miraç. Miraç abone olabilirsiniz efendim.
Ay.
Bu arada senin boyun niye yüksekte?
Abone olmayanları
Ha, şu an benimki de yüksek.
Bokumuzu yersiniz oğlum. Bakın bak. Ayağıma bile yaşıyor.
Arkadaşlar size bir mizah göstereceğim. Arkadaşlar bu Eray aslında. Size mizah gösteriyorum.
abone olmayan
Geceler dertmedi.
ya bot bot bot
Bot kim?
Ananı sikeyim.
bot.
Ekber benim sınıf arkadaşım.
Konuşuyor.
Ay.
Çalışıyor.
Orospu çocuğu. O zaman siz hepiniz Eşref Tek. Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Kardeş gelme bana.
Beni bekleyen birçok sözüm var.
Abi.
Bedeni titreyen.
Of.
Kim biliyordu ya, ne anlatıyor?
Sen susar mısın?
Biz neyiz? Biz neyiz lan? Şerif sık. Sık Şerif. Şerif sık.
Kaçın arkadaşlar, ben şimdiden söylüyorum.
Kolunu.
Şerif kolsuz.
Kolunu. Kol. Kol yok adamda.
Buna bak.
Ya kol. Kol ver. Kol vereyim mi? Ya bot.
Kol vereyim mi?
Colgate vereyim mi Colgate?
Colgate ne ala kamık.
Abi kol.
Hayır, hayır, hayır. Ya hayır oğlum o şey, o kız senin yakınında beni niye kesiyorsun?
Abi gel.
Ya.
Uç. Uç lan. Ha gel gel gel.
Lan <laughs> yavaş.
Ya sesim gitti ya.
Ah, ah! Gelme. Üstüme gelme.
Abi burada burada.
Gelme. Gelme. SG.
Abi burada.
SG kardeşim. Ben kaçtım, hadi bay bay.
Al al.
Ya teaming ya.
Gan gan gan.
Aha Reyrek. Yemin ederim Reyrek. Nerede amık? Nerede?
Gan
Nerede?
Ya boş ya wallpaper.
Hitbox. Hitbox.
Abi kanalizasyon. Kanalizasyon.
Götsasyon.
Hayır oğlum.
Orada. Gel buraya. Aha burada. Yemin ederim alamadım.
Ne sikiyorsun oğlum?
Yemin ederim alamadım. Doğru. Alamadım. Çünkü bende var.
Ya bende var mı?
Ömer.
Mizgin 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 gel buna.
Hadi inşallah.
Evet bende var.
Gel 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 gel. Al al al. Aa, onda da var.
Sen yayında mısın?
Yo.
Öyle yayında değilsin, sus gebersin.
Videodayım.
Abi git oradan. Alırsın gani. Git oradan öldür.
Bakayım bahçede mi?
Alırım mı lan?
Bahçeli değil.
Bahçede. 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 Girme.
Riske atıyorum kardeş.
Gitme gitme.
Ben de bahçelik bahçe gitsin götünde.
Git buradan.
Bu arada süre doldu.
Lan
Sıçtı.
Ya.
My transcation.
Adam bile pişkin pişkin gülüyor.
My transcation.
Cürük. Komik şarkı var.
My transcation. Kudurum bebeler, 13 Robux'um olacak. 13 Robux'um olacak lan, zenginim artık. Yani siz bir kudurasın.
91 Robux'um var. Ne anlatıyor?
Ağla lan milyoner.
Lan sen sus kız.
Evet, bu kızın 1000 Robux'u var ama karaktere bak.
<laughs>
Harbi ama. Harbi lan 91 Robux var.
Karakter osur kokuyor. Ama senin karakter.
Bir dakika Samet.
Ya 91 Robux'a ne alayım ben?
Abi şeyler al ya.
Samet senin dilin nerede? Dilin nerede? Sen nasıl yalıyorsun onu?
Götüne ver.
Ben böyle
Götünde.
Ne dedi?
Ne dedim?
Bir dakika Samet, sen onu nasıl yalıyorsun?
Ay Cumhur
Dilin yok senin.
Samet'i dün gördüm, Apple'ı yalıyordu.
<laughs>
Evet doğru diyorsun ha. <laughs>
Ananı.
Aa, Medine GG. Samsung iş.
Lan şarjım bitti. <laughs>
Yavşaksın işte kardeşim.
Abi
Lan. <laughs>
Ağlama.
Şarjım bitti.
Arkadaşlar
Abi
Orospu çocuğu.
Samsung kullananlara söylüyorum.
ikinci olarak ben de almışım.
30 saniye bile vermeden sönüyor.
ya hayır o
Aa, pardon.
Allah'ım inşallah Samsung S25 Plus'ta böyle bir şey yoktur. Direkt sönmez. Ki direkt sönüyordu galiba.
ya
Gel buraya lan.
Beni öldüren piç.
Nasıl nasıl?
Aynen. Sen beni öldürürken iyiydi.
abi abi öleceksin öleceksin.
Ay ben değil oğlum.
Yine değil.
Azerbaycanlı lehçesi gibi.
Ayran.
Abi öleceğim.
Aa!
Bakayım.
Adam şeyden sikip
Geliyor, vurun vurun.
Abi şerif etsene. Abi
Kolsuz Samet.
Ya zıpladım. Yemin olsun ki zıpladım.
Ezbim.
Nasıl oldu?
Agacım her şeyde hile deyip ağlamayın ya.
Ya Mirali bis ya. Bir git.
<laughs> Ya oğlum şaka yapıyorum. İnanıyor ya.
Ecrin çevrim sikileri.
Tamam tamam.
Bakın, bakın ne diyeceğim. Ecrin çevrim skibidi evrim.
Medine pencerende görsen.
Mirali ireli skibidi.
<laughs> Ne diyorsun?
Ne diyor bu?
<laughs> Mirali ireli skibidi cilveli.
Çok belası.
Ay bile. Soxda içi bile.
Bak. Ecrin çevrim skibidi evrim.
Ecrin duymuyor ki seni.
Bir dakika Samet'e yapacağım Samet.
Samet Tomat. Yok.
Ya,
Ya Samet.
ya hayır.
Gamet.
Ne alakası siktir.
Samet Smith. Hayır Samet.
Gamet birden dedi. Gamet birden dedi.
Tamam. Aa, Elekber Murder. Murder neden mi? Kasıyor, 10 FPS veriyor. 10 FPS, 10 FPS, 10 FPS veriyor.
Herkes sussun lütfen.
Sen Slay mısın ama?
Ya.
Ben Slay'ım. Şu anda kendimi kötü hissediyorum.
Çünkü Brookhaven'dasın.
Ya bot.
Düşünde sikenle bilirler. Evet arkadaşlar, bugün Robux sürdüm.
Orada orada.
<laughs> Kıcırıyorlar.
Arkadaşlar anlayan anladı bu konuşmayı.
<laughs> 13
Ben hiç sevmiyorum bu kızı.
13 Robux'um var.
Abi Hayır.
Kıcırın. Kıcırsınlar.
Hayır git.
<laughs> Azerbaycan bayrağını sevmiyorum. İsrail'in tarafından. Ben Azerbaycanlı değilim.
Videonun reytingi düşür siktir.
<laughs>
<laughs>
Ya bak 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 bot.
Ah! Hürmet yok diye bizde.
Oy. Ya bot ne demiş ya?
Kabulleniyorum da.
Ne?
Kız bot olduğunu kabul ediyor.
Abi ben öldükten sonra vurma şerefsiz.
Bunun
Ya kolumu kilitleyeceğim kırılacak.
<laughs> Aga. <laughs> Ah. <laughs> Değil mi anam gelecek. Ona <laughs>
Oğlum bot. Ya.
Arkadaşlar bu nasıl video? Ah. <laughs> Oh.
Gördün mü?
Samet yardım et.
Buna gol kilitleme.
<laughs> Ay kız bildiğin kolumu kilitledi. <laughs> Ah kolum.
Haber.
Allah dur rəddə ol da. Yaşda rəddə ol.
Bunun kafa ne güzel lan.
<laughs> Bak, öğren bundan sonra gelsin.
Get poxu yalı.
Eleme bak innocent'im.
Şu an istersem abimi hastanelik yapabilirim. Kolumu kırmayı biliyorum.
Allah dursu.
Yemin ederim kırarım işte.
Dile. <laughs> Bize kırarım diyor ya.
Tek ben mi olurum burada?
Arkadaşlar bak video çekiyoruz amına koy. <laughs>
<laughs> Teyzenin yanında yakalamak.
Şu bana
Alacağım ben
Ah!
Uf, diye bak.
Besti.
engelli kadar seçip ölmeyeceğim. Valla.
Arkadaşlar video like atıp beğen olmayanın evine.
Arkadaşlar like at.
Telefonu hasta.
<laughs>
Güzel lan.
Arkadaşlar beğenip like atmayıp kanala abone olmayanları evinde olacağım.
Şerif sen bizi mi kurtarıyorsun?
Ha.
Kral. Sen bizi mi kurtarıyorsun?
Kral yok yarrak.
Şerif.
Bir dakika. <laughs> Kral mı var burada amık?
Of.
Şerif. Ocan. Helal.
Ha ha ağladı. Kız intikamı aldığıma göre intikam alacak bir şeyim kalmadı.
Arkadaşlar bir yerlerden ses geliyor.
Hayır süpürmedim.
Niye?
Daha doğrusu temiz. Ama bir şey takılmıyor ki benim.
Süpüreceğim demedim mi?
Hayır hayır ben oturma odasını süpüreceğim. Abi sizin kafa ne kadar ya. Var ya. Aa biz yemek yiyeceğiz lan.
Allah Allah, sen ciddi misin? Birazdan yemeğe gideriz. Yemekten sonra oynarız.
Aa ben bir şey aldım. Oh, balon yaptım.
Ne?
Ne yap?
Vurma da.
Balon yaptım.
<laughs> Ha o Medine Talba.
Ben burada balon odayı onu yaptım.
<laughs> Çok yani.
Ah!
Kim? Kim? Kim?
Arkadaşlar gelin videoyu kapatıyorum.
Kim?
Böyle video olmaz olsun. Böyle video olmaz olsun.
Ya niye? Sen de bir...
Medine full kavga ediyor benimle.
Koltuk sen koltuk.
Sen kılıfı var ha.
Kardeşim.
Samet hakkınızı helal edin. Bak sen benim otağımda siktir.
Çekme şunu.
Kafayı ne kadar
Gülmekten oynayamıyorum. Ay telefon cayır cayır yanı 41 derece.
Burnumu kırdı.
Lan herkes oturmuş ya. Ben de olacaktım. Bu skin yüzünden. <laughs> Sen benim kolumu mu kırdın ha?
Abimsin.
<laughs> Oh my god.
Gördün mü?
Ay.
Gel lan.
Arkadaşlar.
Vay. Miraç. Miraç.
Abi yardım edin, bak Medine beni dövüyor.
Miraç bay bay, ben kaçıyorum.
Yapma. Gel gel gel.
Yemekten sonra.
Videoyu kapatalım eşek Medine'nin yüzünden. Arkadaşlar video kapanıyor. Böyle video olmaz olsun. CapCut editlemedim.
Harbi ya.
Böyle video olmaz olsun. Samet Bay de çünkü beni siliyorlar.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ah!